Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonu, Stüdyo Töleyza, Pozitif Reklam, Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda da yanımızda çok sevdiğim değerli bir amcamız var. Kimdir, nerelidir, ne iş yapıyor, güzel sevdiklerine söyleyeceği mesajları var. Sözü de fazla uzatmazdan bir hoş geldin diyelim, sohbetimize başlayalım. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu arada geçmiş olsun.
Sağ ol.
Evet, sizi bir tanıyalım. Şöyle az daha şöyle izleyenler açısından isim, soyisim, memleket neresi?
Tamam. Abdurrahman Erdem. Kırklareli Vize. Şimdi Alıklar'da oturuyorum. Emekliyim.
Evet, az biraz daha yanaşıyorsun. Şimdi Abdurrahman de yaş kaç?
Yaş 74.
Maşallah maşallah, böyle çocukların da daha ufak yani bu şimdi yanında şu andaki burada olan en son numara mı?
En son numara.
Son numara. Evet. Kaç yaşında?
34 yaşında.
34 yaşında. İyi, güzel. Şimdi Abdurrahman dayı, yaş 74. Allah uzun gün hayırlı ömürler versin.
Evet. Amin.
Bu arada geçmiş olsun.
Sağ ol.
Nasıl oldu bu?
Onu bizim köpeğimiz vardı, Rottweiler.
Evet. Evet.
Kızdırdık, vurduk ona. Atladı, kopardı. <laughs> Üzerime atladı yani.
Vay,
Ben de karşılayınca parmağım girdi ağzına, kopardı.
köpek sizin kendinizin.
Kendi köpeğimiz.
Şimdi kendi sahibine niye öyle saldırsın ki?
O vurduğum için yaptı onu. Ha, vurunca saldırıyor onlar sahip.
İşte köpekler dediğin gibi Allah daha beterinden korusun. Yüzünü de parçalayabilirdi.
Yani, tabii tutmazsam yüzüm parçalayacak.
Evet. Şimdi Abdurrahman da biz yayın aldığımız kişilere herkese soruyoruz. Bakalım eski evlilikler nasıl oldu? Abdurrahman dayımız, amcamız nasıl evlilik yaptı? Görücü usulü mü, severek mi, kaçarak mı?
Kaçarak kaçırdım.
Kaçırdım maşallah.
Kaçırdım abi.
Maşallah.
Öyle öteki türlü para verilir mi karıya?
Öyle değil mi?
Tabii. <laughs>
<laughs> Değerli izleyiciler, güzel bir sohbet oluyor. Bu arada çayımızı da yudumlayalım. Afiyet olsun.
Hadi sağ ol.
Sohbetimize başlayalım. İkram her zaman güzeldir. Biz gelen misafirlerimize, yanımıza gelen dostlara çay, çaysız zaman geli yemeksiz bırakmazdık.
Sağ ol.
Buraya gelen bizi seven, sevip geliyor.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Siz gibi böyle değerli çınarlar az kalıyor. Şimdi Abdurrahman dayı, yenge kimlerden?
Bulgaristanlı.
Bulgaristanlı. Yani pekala, yok yok.
Bizlerden biz de göçmeniz.
Pekala istedi de istediğinizde vermediler mi yoksa Belki vermez diye.
Şimdi biz anlaşmalı, anlaşmalı.
He, ama
Anlaşmalı, anlaşmalı. Söz verdi olacak diye.
evet.
Döner gibi oldu. Ben de tuttum elinden götürdüm. Gittim evden aldım.
Evet.
Evet.
Şimdi değerli izleyiciler, burada Abdurrahman amcamız güzel bir konuya değindi tabii ya. Ya şimdi sevenleri ayırmak günahtır. Tabii yani bir baba kızını tabii araştıracak, eğer kişi iyiyse, kızı da seviyorsa vermesi lazım. Çünkü ondan ömür boyu hayat geçirecek. Ama bak kötüyse kızına diyebilir. Aha, kızı der ki ya ben alıyorum, o zaman babadan vebal çıkar. Sevenleri ayırmamak lazım. Hiçbir baba da kızını kötü bir insana veyahut da oğluna da kötü bir kız, kötü kız dediğin zaman böyle diyelim saygısız, duygu yapısına karşı ahlaksız diyelim kişileri hiç kimse kabul etmez, kabul görmez öyle kişi.
Tabii ki.
Herkes iyi <coughs> kişiler tarafındadır. İyi insanlar her zaman sevilir, kötü insanlar sevilmez.
Tabii ki.
Sevenleri ayırmamak lazım. Abdurrahman da güzel bir evlilik yaptın tabii ya. Kaç çocuk var onu da soralım.
3.
Kız erkek.
Bir kız, iki erkek.
Hepsi evli.
Evli, evli.
Bekarı yok tabii.
Yok bekar.
Teyze sağ değil mi?
Sağ.
Allah uzun günler, hayırlı ömürler versin. Aranızda kaç yaş var, o kaç yaşında? Aynı yaşta mısınız yoksa?
Değil.
Daha genç mi?
O daha geç.
Bayanlar genellikle erkekler bayanlar daha çabuk çöküyor ya.
Ben 74, o 60.
60, 14 yaş var aranızda. Maşallah.
Öyle.
Kaç yaşında peki hala evlilik yaptınız? Evden kaçırdığın zaman kaç yaşındaydın? Askerden önce miydi?
Yok, ben askerden sonra ben 37 yaşındaydım.
37 yaşında
77 yaşında, 77'de, 1977'de evlendik.
evlendi. Yenge kaç yaşındaydı o zaman?
O 37.
<laughs>
Vallahi 20, 25 falan vardı ya, o arada vardı yani.
Unuttun. Ha o zaman. Öyle 15-16 değildi yani.
Yok yok yok.
Ha. Bazıları şimdi öyle evlilik yapıyor yani. Her şeyin normali. Abdurrahman dayı şimdi soralım. Ne işle uğraştın gençlik yıllarından bu yaşa kadar?
Ben tekstilciydim. İşçilikten başladım. Patron oldum. Yani usta oldum, şef oldum.
Evet.
Derken işveren oldum. Kendi iş yerim oldu.
Evet. Evet.
Sonunda da kendi iş yerimden emekli oldum.
Güzel.
Sigortalı çalışmıştım daha evvel. Şimdi emekliyim, böyle gidiyor.
Evet, geziyorsun.
Emekli, kapattık iş yerini.
Evet. Çok güzel. Şimdi değerli izleyiciler, gerçekten Abdurrahman amcamız böyle Yani zaten bir insana baktığın zaman böyle güzelliği dediğin zaman kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş.
Devam ettik tamam.
Böyle çocuktan çocuk, büyükten büyük. Ben insanlardan anlarım. Gördüğüm zaman Abdurrahman amcamız da öyledir. Çünkü çocuktan çocuk olacaksın, büyükten büyük olacaksın.
Öyle tabii tabii ki.
Çünkü sevilmek açısından Yaradanımızın da emridir. Son olarak sevdiklerine ne söylemek istiyorsun? Dünyanın her yerinde izleneceksin. Torunların var. Hanım izleyecek sizi.
Çok şükür var, torunlarım var tabii.
Hanım izleyecek.
Eyvah yandım. <laughs> Hanıma o çok seviyorum.
Hanıma da ne söylemek istiyorsun? Kötü.
Başka bir şey söyleyemeyeceğim. Ne söyleyeyim? <laughs> Bu yaştan sonra bize sevgi düşer.
Evet. Ne güzel, ne güzel.
Kavga düşmez. Kavga yok zaten.
Şimdi bunlar bir de arşivde kalıyor.
Evet.
İnsanoğlu öyle gider. Böyle yayınları gelecek yeni doğacak nesiller, torunlar izlemiş olacak.
Evet.
Dedesini hatırlamış olacak. Sizde nasıl bu yayınları, Miraç TV yayınları?
Ha, iyidir.
Güzel. Artık her yere, dünyanın her yerinde sevdiklerini izleyecek. İnsanoğlu öyle gider ama bu görüntü kalıyor. Çünkü ölüm var Allah gezinden.
Evet.
Biz de bu yayınlara özellikle onun için yapıyoruz.
Tabii bu dünya geçici dünya bu.
Torunları, eşin, dostun, hanımın, akraban özlediği zaman bizim yayınlarımızdan, arşivimizden Abdurrahman amcamızı izleyince hatırlayacaklar.
İnşallah, inşallah biz kendimiz seyrederiz.
Evet. Çok teşekkür ederiz Abdurrahman amca.
Ben teşekkür ederim.
Size çiçekler solar ama siz solmayın. Güzel bir çiçek armağan edelim.
Teşekkür ederim.
Evet, bunu sulamaya gerek yok. Böyle elin bir kere koy suları.
Ben böyle durun, tamam.
Kameraya da bir yakışıklıya sallayalım.
Çok teşekkür ederim. Heh.
Geri kalan sohbetimize yayından sonra devam edelim.
Heh.
Çayımızı içelim.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Yayından çıkabilirsin. Bir dakika.